Selam, ne haber? Bugünkü videomuzda doğada bir gün geçireceğiz. Bugün şu anda Tekir'deyiz ama Pozantı'ya gidiyoruz. İşte doğada bir gün geçireceğiz. Güzel bir kampımızı yapacağız falan, yemeğimizi yapacağız. Güzel bir gün olacak.
Bayağı geçerli bir gün olacak.
Aynen, güzel bir gün olacak. İşte öyle bir gün olacak. <laughs> Şu anda yanımızda eski kadromuzdan Mehmet Öztürk var ve diğer tarafımızda Anılcan Çöl var. Bir de bugün kameramanımız <laughs> Hamza olmadığından <laughs>
Vefat ettiği için Atakan'la devam ediyor. <laughs>
hava da bayağı soğuk yani. Bayağı soğuk. Geç.
Rahat bir -5 var değil mi?
Yok, hiç soğuk değil bence.
Ne?
Rahat ya.
Şu an yok, eksi yok yok yok
Var -5 var. Biz Adana çocuğuz.
Var -5.
yok.
Bizim yani hissettiğimiz -5.
Burnumu çek. Kızarıklığı görüyorsun değil mi?
<laughs>
Kulak. Böyle bir şey yok ya.
Adam donmuş donmuş.
Kulağın düşmüş Mehmet.
Çeksem düşecek. Yani işte doğada bir gün geçireceğiz. Güzel bir gün bizi bekliyor. Hadi başlayalım.
Hadi.
Let's go.
Let's go.
2, 3. Oğlum.
Evet Mehmet Bey, ne düşünüyorsunuz burası hakkında?
Çok leziz bir yer ya burası.
Ne kadar leziz.
Müthiş bir yer. Şu manzarayı alsana bir.
Ama kameramanlığım yok benim şimdi alam.
Şimdi o manzarayı al.
Aa.
En büyük manzarayı da beni göster. Ha. Şimdi en büyük manzarayı al. Beni yani.
En büyük manzara da burada işte.
Evet, şimdi Pozantı'ya geldik. Belemedik'teyiz. Burada kahvaltı yaptık. Çok güzel bir burada bir park var. Şöyle <laughs> göster.
Doğayla iç içe.
Doğayla iç içe.
Lan Anıl gel buraya. Anıl. <laughs> Ne?
Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyor.
Evet, bugün şey hakkında ne düşünüyorsun? Bu ne hakkında?
Ne hakkında? Belemedik
Gezi hakkında.
Ha, gezi hakkında, yol hakkında ne düşünüyorsun?
hakkında, gezi hakkında.
Nasıl yol?
Yol çok güzel geçti.
Yol ama bir şey diyeceğim. Gelmek isteyenler varsa mesela yol cidden güzel ya. Otobanla zaten geldik Adana'dan.
Yollar çok keyifli ya.
Dönmek de bir yol yol.
Biz her gün geldiğimiz için tabii.
Çocuk Mehmet'imiz orada.
Hayır yani yollar güzel. Gelmek isteyen varsa orada konuda sıkıntısız gelebilirsiniz.
Temiz yollar yani.
Pozantı Belediyesi çok iyi çalışmış.
<laughs> Konuklara hız kesmeden devam ediyor. Şimdiki konumuz da Gülbatur. Gülbatur son gazi koşusunun birincisi. Yaprak yiyen bir... <laughs>
Ya yerdekileri yemiyor farkındaysan. Ya elini yemez.
Evet, bu söylediğim 1 milyon dolar değerindeki at.
Aynen.
Bunu ben satın aldım şu an. Besliyorum.
Bir sev bakayım. Öyle bir satın alma sevişi yok.
Oğlum zengin sevişi yap.
Tamam, bir şey yapmaz oğlum kardeşim benim.
Hayırdır ya?
Sakin. Ben ona yemek veririm, acıktı o.
Günlük, günlük.
Acıktın.
Bir şey yok.
Al günlük. Acıktın sen, acıktın.
Buradan atlayıp geliyormuş.
Acıktın. <laughs> Burada büyük bir savaş oldu. Fatih Sultan Süleyman'la.
Fatih Sultan Mehmet olacak.
Really, nigga?
Okay.
Fatih Sultan
Tarih bilgim,
<laughs>
Süleyman.
bir insan tarih bilgisi net bu kadar olacak.
Hayır.
Fatih Sultan Süleyman.
Önce
Sorsan Amerika'nın başbakanı bilir ama kim?
George.
George mu?
George.
George Clooney mi?
George diyorum. George Biden.
Bir şey söyleyeceğim. Neydi ben?
Joe Biden. Joe Biden.
Kafam dondu ha benim hatta.
Joe Biden.
<laughs>
Joe Biden.
Evet, Joe Biden. Önceki başkan Trump, ondan önce Obama.
Bizim başımızı belaya sokma.
Oha, burada ya.
İyi resim çıkar ha bak mesela. Şimdi bunu koyacaksın. Bak mesela videoda fotoğraf çekiyorsun.
Hayatımda gördüğüm en berbat resim. Bu arada buranın tarihini anlatıyordum. Fatih Sultan Süleyman dememin sebebi, onun sebebi, Fatih Sultan <laughs> Süleyman dememin
Süleyman. Hala Fatih Sultan Süleyman ya.
sebebi önce Kanuni almaya çalışıyor, alamıyor. Sonra Fatih Sultan Mehmet alıyor.
Yarısında Süleyman alıyor.
İşte Süleyman ölüyor. Ömrü yetmiyor. Tabii.
Nasıl ya Fatih Sultan Süleyman?
<laughs> Hayır. <laughs>
Oğlum bak ilk Fatih Sultan Mehmet daha önce doğuyu.
Hayır. Fatih Sultan Mehmet şeyin dedesi mi?
Hayır tamam.
O onun bir hangisi torunuydu?
Süleyman daha yaş.
Siz bunu araştırın işte ya.
Bak şimdi.
Geliyor Mehmet.
İlk önce hayır. <laughs> İlk önce Fatih Sultan Mehmet ilk önce o padişah oluyor, sonra
<laughs>
Hayır.
Süleyman.
Süleyman Fatih Sultan Mehmet'in dedesi.
<laughs>
Mi? Ha, Fatih Sultan Mehmet Süleyman'ın dedesi. Oğlu
Ya tamam.
Really, nigga?
Gibi savaş. Savaş.
Savaşla alaka.
Var ya atom bombaları falan. Burada savaş
Ya bir şey diyeceğim, bu eski değil lan.
Baksana ya.
Eski eski nasıl değil?
Kokusu bile Osmanlı kokuyor buranın.
Hayır. Bak burada Fatih Sultan Mehmet yazıyor.
Oğlum
Tarihimizi bilmek lazım.
Burada Fatih Sultan Mehmet'in
eski değil gibi bu. En fazla 50 yıllık falan yani. Biz boşuna çekiyoruz burayı. Perile ev videosu. Şu anda dinliyoruz. Anıl hadi. Anıl. Allah'ım Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Allah'ım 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 sesler geliyor.
Sesleri duydun mu? Sesleri duydun mu?
Sesler geliyor. Anıl ben hocadan özel cin aldım.
Size göre.
Onu okuyunca <laughs> cin.
Cin aldım. <laughs> Evet arkadaş, cin satılıyor. 3 cin 1 lira.
Hocadan özel dua aldım. Onu okuyunca cinler gidiyor. Bak şimdi mesela ben cinim. Sen oku duayı. Bak geliyorum sana.
Ya okumayı bilmiyorum.
Bana bak cin. Buraya gel. Buraya gel. Bu da cin kovalama. Bir rivayete göre cinleri yakalarsanız onları esir tutabilirsiniz. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Yakaladım.
Artık benim esirimsin.
Aa esir oldum ben. Aa bak burası eski ama.
Lan bir dakika, vallahi ses geldi.
Aa evet.
Lan şuradan geldi.
Şuradan ben.
Ha, çocuk sesiymiş.
Çocuk
Hayır. <laughs>
Atakan bu Perili Köşkü ciddiye aldı.
<laughs> Çocuğu çek çocuğu.
Evet şimdi doğa yürüyüşü yapıyoruz. Anıl şu anda tetikte.
Ayı mayı çıkabilir diye.
Hayvanları korkutmamak için sessiz yürümemiz lazım. Burada avlanmak yasak. Biz ama avlanacağız.
<laughs> Nasıl yani?
<laughs> Yok yok, öyle bir şey yok.
Nasıl yani?
Sadece geyik görmek istiyorum çok. Atakan da burada geyik olduğunu <laughs> söyledi. Atakan'a inandım. Bakalım geyik bulabileceğiz mi? Geyik bulabilirsek bu videoya 100.000 beğeni.
Ay Anıl.
Bir de kekli poz verirsek 1 milyon beğeni. <laughs>
Doğada benle beraberken hiç sıkıntı yapmayın.
Ne oldu lan? Arkadaşlar böyle doğada her zaman şu olmanız lazım. Tetikte olmanız lazım.
Aynen.
Neden? Çünkü her an saldırıya her yerden uğrayabiliriz.
Su uyur, düşman uyumaz.
Düşman izci ne yapar?
Mehmet sen ne diyorsun?
Ne yapar?
İzci umduğunu değil bulduğunu yer.
Rüzgarın...
Kot pantolonla geldim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Doğaya kot pantolonla gelen bir adam.
Doğada benleyken hiç sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü ben doğadaki adam Serdar Kılıç'la bir seminere katıldım ve fotoğraf çekilmiştim. O fotoğrafı da sağa sola bir yere koyarız.
Koyarız.
Yani bundan dolayı çok, çok tecrübeliyim.
Olursa koyarız.
Bir fotoğraf çek var. Bir fotoğraf çekilmek bile bazen bir tecrübe kazandırıyor.
Bir dakika. Ben Mehmet'i biraz tedirgin şey yaptım. Mehmet tedirgin misin biraz?
Ben bu yoldan girmek istemiyorum ya. Geyik!
Geyik! Neredesin geyik?
Geyik! Geyik! Ya bizi dinlemiyor ya.
Yalnız bana ismimle hitap edin.
Arkadaşlar geyik bize geri dönmedi. O yüzden biz de kendimiz geri dönüyoruz. <laughs> Artık eve doğru. Eve doğru mu? Eve doğru mu?
Orman bizim evimiz.
Orman bizim evimiz. Şimdi şeye gideceğiz. Kameraman düşmezse.
Ben şimdi ateş yakacağım ya, bir üşüdük sanki.
Atakan bir şey için. Sana çok... <laughs> Evet şimdi şeye gideceğiz. Asıl kampı yapacağımız yere çadırları falan kuracağız şimdi. Bir de işte biraz keyif yapacağız. Dedik ki mini oyunlar yapalım. İşte darttır, ondan sonra çok nostalji yapalım. Topaç, birbirimizin topaçını kıracaktık. Adam topacı getirmemiş.
Mini oyuna gerek yok.
Nasıl?
Neyle biz neyi çevireceğiz?
Ben topacı ne için getirmedim? Bizim oralarda topacı çeviremeyenin ayağına sıkıyor.
Burada hiç böyle öyle dart mart hiç gerek yok.
Nereye? Atakan nereye bakın?
Küçüklüğümüzün oyunu. Tam bilmiyorum ama bayağıdır oynamıyorum. İlk başta bir tanesini tutuyorduk.
Hadi Mehmet göster. Bir de webcam'ini açtı.
Bir de webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı.
Bana bir hareket yaptı. Evet şimdi köprüye geldik. Burası tarihi Akköprü. Neredeyse Pozantı'nın zaten dışına geldik. Hatta Niğde il sınırına geldik. Onu da gösterelim. Niğde il sınırına geldik yani.
Efendim?
Yani
<laughs> Videodayım.
Böyle bir ciddiyetsizlik olabilir mi? Adam videoda telefonla konuşuyor ya.
Evet, videomuzu Adana'dan Niğde'ye doğru ilerletirken şimdi Niğde'ye geçelim.
Şimdi
Hop, Niğde'deyiz. Adana'dayız.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane snap attı. Bir tane kamp sayfası. Burada Pozantı'daymış. Yeri arıyoruz. Yani adam konum buraları göstermiş ama bulamıyoruz yeri. Atakan iddia ediyor. Ya burası diye. Gelin şimdi oraya gideceğiz. Bir de ben o adamın attığı snap'i de koyacağım yanına. Bir vallahi şimdi burası nasıl orası olur bak.
Kendisi Pozantılı olduğu için konduramıyor.
Ya bir şey diyeceğim, halen sesi çıkmadığına göre kesin burası değil.
Ya bu çocuk dağda büyümüş ya.
Kesin burası değil. Bu kadar sesi çıkmadığına göre şimdiye bize arardı. Adam ta o tarafa gitmiş herhalde lan.
Atakan koşuyor en son.
Oğlum bak buradan belli.
Ya bir şuraya bak, bir adamın attığı yere bak.
Şimdi adamın attığı yerde full böyle yaprak falan aşağıdaydı. Yok abi burası değil ya, imkansız. Adam.
Bak. Oradaki taşa bak.
Bakayım.
Gördün mü? Bak. Buradaki şeye bak.
Doğru doğru aynen bura bura.
Buradaki şeye bak, buradaki.
Bura bura. Adam harbiden doğruymuş bak gel.
Dedim oğlum ben sabahtan beri.
Snap gözüküyor mu? Snap bu. Bura bura aynen.
Öyle bulurum işte.
Bura aynen bura.
Bak 3 tane ağaç var, sayın oradan.
Bak.
Say, say. 1, 2. Gördün mü? 1, 2 çıkıyor. 1, 2, 3.'yü çekmemiş şerefsiz. Orada direk var. Bak gel. Gel buraya. Gel buraya. Direk 1. Direği görüyor musun?
Aynen. Tamam tamam.
Şurada kaya var bak. Şşş.
Tamam tamam arkadaşlar, gerçekten Atakan'ın dediği doğruymuş. Burası çıktı. <laughs> Atakan seni tebrik ediyorum.
Ben de aynısını çektim şimdi.
Korona korona. <laughs> Bana bura değil diyorlar ya.
Aynısı.
Kaç senelik Pozantılıyım adamlara bak. Çekmiş gitmişler, bir de diyorlar bura değil diyorlar.
Evet. Şu anda tüm enerjiyle kamp sahasına girmiş bulunmaktayız. Kamp sahası falan değil.
Evet.
Biz kendimiz bulduk burayı.
Ama çok güzel bir yer bulduk ya.
Gayet güzel. Bak göster buraları.
Etrafı alsana bir.
Çok güzel.
Özellikle çadırı al.
Çadırı da buraya koyduk.
10 kişilik bir çadır var.
Hayır, çadırı da buraya koyduk. Geçen bir ara geldiğimizde çadır uçmuştu suya.
Gelmek isteyen gelsin.
Buraya değil başka bir yere. Onu da koyarım videoya. Gerçekten yani bu sefer başardık her şeyle önlemi alarak kurmayı.
Anılcığım bu ustadan niye borçlu?
Ya bu bana doğuştan gelen
Evet.
Doğuştan gelen bir özellik.
Yalnız anlıyor.
Ayrıyeten bir çalışma falan yok yani. Baba mesleği bize.
Babanız ne iş yapıyordu?
Ocak başınız mı var?
Ocakbaşımız yok ama babam da sever yani ocakbaşı.
Evet, şimdi biz Anıl'la şeye gidiyoruz. Buraya hem keşif hem de odun toplayacağız.
Keşif yapmaya. Yürüyebilirse gideceğiz.
<laughs> Odun toplayacağız. Ama bir şey diyeceğim, biz burada su var, nasıl geçeceğiz karşıya?
Şuradan kenardan geçeceğiz.
Şu anda ben size şöyle gösterelim.
Elimde de kendimizi koruyacağımız bir sopa var. Elinizde kendinizi koruyacağınız bir alet olmadan asla keşif yapmayın.
Aynen, sakınlıkla, sakınlıkla, sakınlıkla böyle bir şeye kalkışmayın.
Sakınlıkla. <laughs>
Çünkü ne olacağı belli olmaz.
Şuradan gidersek daha iyi olur.
Mesela biz salağız şu anda. Bildiğiniz burada bataklığa geldik. Bakın.
Gel gel buradan.
Bakın. Allah için. Bataklık. Biz buradan nasıl gideceğiz?
Ben her gün belgesel izliyorum, her gün. Mesela bu yollar batmaz. Neden?
Neden? Allah için neden?
Şimdi bunu soktuğunda bak kırıldı. Batacak olsa kırılmaz. Bizim koruma sopamız kalmadı.
Çok mantıklı. <laughs> Al işte şimdi bataklıktan kurtulduk, hayvanlar peşimizde.
Mesela ikiye bölündü. Marazeri gibi iki silahla çatışacağız o zaman.
Evet Anıl. Boş zamanlarında ne yapmayı seversin boş yapmak dışında?
Genelde boş yapmak dışında fazla bir şey yapmam. Kitap okumayı severim.
Tamam, buraya dikkat edelim.
Onun dışında dizi film izlemek. YouTube'a içerik düşünmek.
<laughs> Mesela bu içeriği çok düşündünüz mü Anıl Bey?
Bu içeriği aslında çok düşünmedik. Bir anda aklımıza geldi.
Çünkü siz değil ben düşündüm bu içeriği.
Benim de aklıma gelmişti ama söylememiştim.
<laughs> Ya ben de düşünmedim gerçi. Çok basit zaten. Herkesin yaptığı bir şey. Yani doğada bir gün yani. Çok da düşünülmesi haftalarca zor olan bir şey değil yani.
Yani. Ama tabii bizim için ilk defa yaptığımız için yani bir değişiklik oldu.
Aynen, bu arada geldiğimiz yeri de gösterelim hemen. Bakın gördüğünüz gibi. Gerçekten efsane bir yer ya.
Kozalak.
Aa, kozalak mı? Al al onları al. Şimdi işte biz de Anıl'la odun toplayıp şey yapacağız.
Ateş yakacağız.
Ateş için, çünkü birazdan soğumaya başladı hava.
Bunlar tabii biraz ıslak ama kuru toplamaya çalışacağız.
Gördüğünüz gibi güneş de birazdan batacak gibi oldu. Biz yani biraz artık hani ateş yakmamız lazım. Çünkü sıkıntılı biraz. Burası geceleri eksiye düşüyor herhalde ya.
Tabii tabii düşer. Dağ eteğindeyiz sonuçta.
Sabah biz mesela sabah 4 derece falandı da yani bizim hissettiğimiz eksi gibiydi. Bayağı bir soğuktu yani şeyde. Sesim de bu arada iyi değişti yani. Evet, şimdi artık o zaman ateşe geçelim. Ateş başında görüşürüz.
Şefim ateş nasıl yakılır diye bir soru yöneltmişlerdi.
Ben hepinize söyleyeceğim şimdi. Sen şimdi burayı kes, ben şuna bir bakayım. Şey yaparım.
Anıl Bey başlayalım.
Anıl, nasıl yapacaksın bu ateşi yakmayı?
Ateşi şöyle yakacağız. Şimdi kamp ateşi, öncelikle etrafını korumanız lazım ki
Yani siz öyle bayağı korumuşsunuz. Odunlar şu ateşi taşın dışında bitiyor. Bayağı korumuşsunuz.
yok, onu geri içeri alacağız. Yandıkça içeri gelecek o zaten.
Oha.
Bir de önemli bir nokta var. Sakın sakın yani.
Çakmak kullanmayı.
<laughs> Yok. Sakın ateşi yakıp sonra gidip çekip gitmeyin yani. Ateşinizi söndürün insan gibi.
Aa, kamu spotu, kamu spotu
Annesine söyleyebilir miyiz bunu yapanın?
Aynen.
verelim. Tekrar söyle kamu spotu.
Sakın ateşinizi yakıp sonra çekip gitmeyin işiniz bittiğinde. İnsan gibi söndürün ve insan gibi çekip gidin oradan.
Burada gelip yiyip içiyorsanız <laughs>
Hadi.
Hava soğuk mu?
Yo sıcak.
Bayağı soğuk oldu ya. Vallahi. Yani Anıl'ın artık bu ateşi yakması lazım ya.
Aynen bayağı soğuk. Sadece 10 saniyemi alacak. Şimdi izleyin. Elimize iki sopa alıyoruz. Ya biri daha böyle tombul olursa iyi olur. Diğeri de baş parmak kalınlığında olacak. Bu tabi şu küçük çimen dediğimiz şeyin arasında yapacağız.
Ot.
Sert bir sürtünme lazım burada tabi.
Tamam bunu bırakalım.
Bir şey diyeceğim. Evet arkadaşlar, siz bitti mi zannettiniz?
Tutuşsun bu.
Bitmedi.
Tabii ki bitmedi.
Daha Atakan'la bir balık tutacağız. Ondan sonra şimdi bir dart yarışması yapacağız.
Şuradan 3 levrek yok mu?
Ondan sonra
eve gideceğiz.
Sonra kamp
ne evi ne evi.
<laughs> Ay pardon. <laughs>
Neyse. İşte hadi <laughs> ne işte ne.
Hadi gidelim yapalım.
Hayır. Danla gidince eve bir şey olmuyor. Biz eve gidince bir sıkıntı olacak.
Aynen öyle. Baba ben kalamam.
Hava çok soğuk.
Anıl senle şimdi danla muhabbeti yapacağız.
Tamam.
Ben kalamam burada. Baba burada ışık yok. Ben nasıl kalayım?
Ya baksana şuralara bak ne kadar güzel bak.
Hayır ben kalamam. Ben giderim, sen kalırsın.
Hayır. Tamam sen git istiyorsan Danla.
Ay ben gideyim o zaman.
Tamam görüşürüz.
Evet Atakan, şimdi bununla mı avlayacaksınız?
Aa, evet bununla. Bununla balığın şey yapacağız, tutacağız.
Tamam. Güzel. Burada balık olur mu yani?
Burada balık yoksa hiçbir yerde yoktur.
Bence yok ya.
Arkadaşlar bu arada bu şuradan akan bir nehir. Yani nehirde nehir mi oluyor bu?
Nehir değil, akarsu.
Akarsu yani işte. Nehir de akmıyor mu?
Pek de akmıyor ama.
Nehir daha büyük olur.
Tamam işte neyse.
Ne işte.
Buradan geliyor. Böyle bakın şuradan ufak bir şeyden gittiğinde bile bayağı bir şey diyeceğim. Pardon, oradan gelmiyor lan bu. Oradan zaten geçiyor. Buradan böyle bir gelmiş buraya. Burayı doldurmuş yani.
Oradan uğramış yani.
Aynen. Bolulu Anıl Usta harlamaya devam ediyor.
İşte güzel bir işte
İşte.
Aynen. Bugün güzel bir video aslında oldu. Bizim açımızdan doğayı tanıtma diye çıktık ama biraz sıkıntılar yaşadık.
doğayı gezme videosu.
Aynen, biraz doğayı gezme oldu. Pozantı'yı gezdik. Yani yorumlarda da en sevdiğiniz, en beğendiğiniz yeri yazarsanız seviniriz.
<laughs> Aynen yani gidip görebiliriz, gezebiliriz.
Yani bu aslında sizden beklediğimiz bir şey değil de etkileşim için yani. Yeni yolun başındayız. Bunu bize destek verin lütfen. Allah'ım!
Bu çabalar için yani.
Anlama, anlama.
Bu tarafa gelmesin diye duman. Oraya göndermeye çalışıyorum.
Evet, işte <laughs> bakın şu rezillikte video çekiyoruz.
Bak hemen nasıl çözdüm olayı.
Yani ışığımızın olmaması mı dersin? Ondan sonra Atakan'ın balık tutamaması mı dersin? Bizim çadırın uçması mı dersin?
Çadırın uçması mı?
Genel olarak güzeldi ama.
Her şeyi yaşadık.
Arkadaşların dart faciası mı dersiniz?
<laughs> <coughs>
Genel olarak güzeldi.
Güzeldi. Eğlenceli oldu bence. Bize de destek verin lütfen. İhtiyacımız var. Herkes
<laughs> Abi ne olur 1 lira.
Ben bir üzüldüm. Lütfen destek olun.
Öyle destek olalım arkadaşlar.
üzgün şey yapsın. Lütfen bir beğeniniz ya. Bir beğeni ya.
Gitti kalamadım ben.
Neyse. Evet işte bize lütfen beğenin.
Ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bir ve daha sonra mesela böyle gezmemizi istediğiniz yerleri de yorumda belirtin.
Aynen arkadaşlar.
Bu ama prim, bu etkileşim için değil, gerçekten çekmemiz için.
Harbi gidebiliriz yani. Gideriz.
<laughs>
Belirtin yeter ki.
Allah için hızlıca bitirelim de şu ateşten kurtulalım. Sırf ışık...
Hepinizi çok sevdik, çok
Ben çok
Bir dakika, bir
seviyoruz.
memnunum ya. Ben böyle ortamlarda büyüdüğüm için.
dakika. Sırf ışık yok diye ateşin tam dibine girdik. Oradan arabanın farını açtık filan. Çok sıkıntı yaşıyoruz. Ya normalde tatlı şekilde ateşin başında oturacaktık.
Ya bir de size bir şey diyeyim mi?
Bir Akdeniz akşamları çalacaktık.
Tabii ki.
Efendime söyleyeyim.
Etraf ya zifiri karanlık, böyle bir şey yok ya.
Şu anda gerçekten sıfır. Yani şuradan bir domuz gelse anca Mehmet'e boynuzu sapladığını görürüz. <laughs> Yani başka asla göremeyiz.
Kaçma lüksümüz de yok.
Aynen.
Aynen öyle.
Yani o yüzden kamerada video çekmede biraz sıkıntı yaşıyoruz.
Tırmanmamız lazım.
Lütfen beğenin.
Ya güzel bir sonlandıralım dedik.
Aynen, lütfen beğenin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aynen öyle, kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hoşça kalın. Peace.
Hadi bye.